Herkese merhabalar. Bugün Pioneer D P beş bin beş yüz M P bir cihazımız geldi. Cihazımız geldiğinde, e, ses çıkışlarında problemler vardı. Normal, e, stereo çıkışları ve R C L çıkışlarında hiçbir ses ve tepki, e, yoktu cihazımızın. E, yaptığımız kontrollerde cihazın, e, ses işlemcisinin değişimini sağladık. E, kare entegrasyonu göreceksiniz diğer fotoğraflarda. E, değişimi sağladıktan sonra cihazımızın, e, sekiz volt besleme devresinde arıza olduğunu tespit ettik. Bu da hasar almış. Bundan kaynaklı. E, besleme devresini de, e, tamiratını gerçekleştirdik. sekiz volt devresini de, e, tamir ettik. E, cihazın ses bu şekilde, e, gelmiş oldu. E, daha sonrasında cihazımızın, e, C D player'inde bir sıkıntı vardı. C D alıp vermiyordu. E, mekanik ve alıp verme kollarında sıkıntılar vardı. Bunların bakımlarını gerçekleştirdik. Şu anda, e, eskisi gibi çok, e, güzel bir şekilde alıp vermektedir. E, ikinci olarak da şu kafada sıkıntı vardı. Kafa dokunduğumuzda, e, gidiyordu. Onun da arkadaki pinleri, e, sökerek temizliklerini, e, ayarları tekrardan gerçekleştirdik. E, şu anda cihazımız her şey olması gerektiği gibi. C D'de şöyle alıp vermesi. Evet, gördüğünüz yağ gibi alıp veriyor cihazımız. E, bu gibi arıza olan arkadaşlar varsa bana alttaki numaramızdan ulaşabilirsiniz, mesaj atabilirsiniz. E, yoğunluktan dolayı gün içinde telefon açamayabiliyoruz. Mesaj atarsanız bilgisayar üzerinden dönüş sağlıyoruz. Herkese kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Bana bir mektup yolla, üstünde bir kalp.